Müşterimiz bir önceki videoda bahsettiğim gibi ışık problemi alamadığından alt beyinleri su aldığı için bizden önceki elektrikçi arkadaşımız doğal olarak H yedi ampul montajı yapmış. Fakat Foton Milestone serisi olmasına rağmen araçtaki D serisi olduğu için uyum sağlamamış. Biz ise müşterimize bunun olması gerekeni yeni bir far, takım xenon beyni ve takım D serisi ampul fiyatlandırdıktan sonra tabii ki çok yüksek rakam çıktığı için biz ise B planına geçtik. B planımız ise arkadaşlar yine beyinler iptal edilip bilet projektör, selektör selamlamalı montajını yapmaktır. Şimdi arkadaşlar şu ışık açıyorum. Şu gördüğünüz ışık eski ışığı, yani şundan aldığımız ışık. Selektör de yapayım. Gördüğünüz gibi pek de etkisi yok. Kaldırıyorum. Bilet projektör mercek. Bakın. Şöyle yapayım. Oynama demesinler. Selektörü ise muazzam bir ışık şiddetine müşterimizi kavuşturduk. Bize Instagram Farcı Bekir sayfasından ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.